Dušan Tadic geldi topun üzerine. Yaptı ortasını içeri. Fred pasını verdi. En-Nesyri hareketlendi. En-Nesyri, En-Nesyri vuruyor direkten dışarıya. Beşinci dakika. En-Nesyri savunmanın arkasına hareketlendi. Vuruşunu Osayi Samuel hareketlendi. İçeride topla buluştu. Yaptı ortayı ceza sahasına. İki Fenerbahçe. Topa içeride. Ceza sahasına. Dzeko hareketlendi. Hiç mücadeleyi sürdürdü. Dzeko tek pas ceza sahasına. Kostic vuruyor. Yandan dışarıya. Kostic yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Nefis paslaşmalar. İşte izliyoruz, Tadic burada. Yerde mücadele. Pedro geldi. Pedro yaptı ortasını ceza sahasına. İrfan Can iki oyuncu birden yerde. Sol kanada Kostic kontrol etti. Yaptı ortasını ceza sahasına doğru ama Dzeko'nun arkasına. Tadic Dzeko ile oynadı. Dzeko'nun pası En-Nesyri ve gol! En-Nesyri ve gol! Kadıköy'de on altıncı dakika. Fenerbahçe bir sıfır önde. Jose Mourinho. Fenerbahçe bir, Atakaş Hatayspor sıfır. En-Nesyri maç öncesinde duasını yaptı. Fred girdi araya, top aldı. Fred şimdi içeriye göndermek istedi. Fred'in önünde kaldı. Fred vuruyor Erce. Fred'in şutu Erce kardeşler. Kostic yapıyor ortayı içeriye. Fenerbahçe hata devam ediyor. Bir ortada Dzeko dışarı yaptı. Edin Dzeko arkadaşını alkışlıyor. İşte izliyoruz. Atağın başlangıcı böyle. Spor. İşaret geldi. Orta geliyor arka tarafa. Abu Kerim. Topa. Bir ortada. Ceza sahasına yine var. İçeriye girdi. Kostic'ten kurtardı. Kaleye doğru ve gol! Top ağlarda. otuz üçüncü dakika. bir bir oldu maç. Bu topa. Kadıköy'de Fenerbahçe bir, Atakaş Hatayspor bir. Bu topa eşitliği yakalıyor. Alt bıraktı. Tadic içeriye yaptı ortayı. Dzeko'yu açtı top. Kostic. Orta geliyor. Ceza sahasına. En-Nesyri kafayla indirdi. Tadic ortası Dzeko'ya doğru. Dzeko kafayla indirdi. Osayi Samuel gitti. Serbest vuruş.
Erce kardeşler yerde. Kostic ortası ceza sahasına. Karambol savunma. Şimdi Aboubakar. Çok uzaklardan kaleyi düşündü Aboubakar'ın vuruşu. Yapıyor ortayı ceza sahasına. Dzeko kontrol etti, vuramadı En-Nesyri. En-Nesyri. Djiku'nun pası Kostic'e. Üç oyuncu var Fenerbahçe'de. Sert bir orta Erce. Savunma ve gol! kırk beş artı beş. Golcü iş başında En-Nesyri. Golcü iş başında En-Nesyri. Kadıköy'de Fenerbahçe bir kez daha öne geçiyor. En-Nesyri. Kirama karşıladı. Tadic orta ondan arka tarafa ters bir topası ceza sahasına Fred hareketlendi. Fred vuruyor yine Erce. Karşı Levent'in pası. Dzeko hareketli. Edin Dzeko kontrol etti. Dzeko pasını çıkardı. Osayi Samuel kontrol etti. Bir ortada ondan. It. Tadic. Dzeko yerden bir top gönderdi. Fred açtı. Osayi Samuel kaleye baktı. Osayi Samuel dışarıya. Osayi Samuel. Tadic top aldı. Tadic Fred oynadı. Fred rakibine kurtaramadı Kamil Ahmet. Pozisyon tam. En-Nesyri çalım attı. En-Nesyri şimdi pas savunma. Çizgi üzerinde. Kiraların tecrübesi Edin Dzeko. Tadic. Tadic'in pası. Mert'e. Mert yaptı ortayı. Fenerbahçe Dzeko. Dzeko'nun pası. İçeriye En-Nesyri. En-Nesyri. Yatarak müdahale geldi Kirama'da. Bu top hareketlendi. Bu topa. Bu topa. Levent karşısında. Bu topa yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Yandan dışarıya. İbrahim Bamboy. Tadic. Dzeko dışarıya attı. Edin Dzeko dışarıya attı. Hem Jose Mourinho hem Fenerbahçe taraftarı Edin